Şimdi de Ar-Ge ve pazarlama uzmanı Ezgi Hanım'la birlikteyiz. Ezgi Hanım, öncelikle kurumdaki yeni göreviniz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum Taner Bey. Ben de bugün sizlere Ar-Ge faaliyetlerimiz hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Biz öncelikli olarak Mas Seeds ailesi olarak e, yenilikçi ve ıslahçı bir tohum firmasıyız. Biz e, ciromuzun yaklaşık yüzde on ikisini ıslah faaliyetlerimize harcamaktayız. E, bununla birlikte geliştirmiş olduğumuz e, interaktif yaklaşımlarla Fransa, Fransa'da, Almanya'da, Romanya'da, Ukrayna'da, Rusya'da, Fil dişi sahillerinde, Meksika'da, yani dünyanın birçok bölgesinde global olarak e, faaliyetlerimiz bulunmakta. sekiz tane e, global e, Ar-Ge istasyonumuz mevcuttur. Bununla birlikte e, dört tane kış üretim alanımız vardır. Şili'de, Senegal'de, Arjantin'de ve Meksika'da olmak üzere.
Şimdi Ezgi Hanım, e, kurumsal olarak her yıl belli bir miktarda payı e, Ar-Ge faaliyetlerine ayırdığınızı söylediniz.
Evet. Evet.
Birazcık bize Mas Seeds'in e, hedeflerini de anlatın. E, çiftçiyi nasıl bir noktaya getirmeyi hedefliyor?
Şimdi şöyle, e, bizim Mas Seeds ailesi olarak diğer firmalardan farkımız açık ve net olarak F A O. Biz F A O yüz ve F A O sekiz yüz olmak üzere çok geniş skalada çiftçimizi hiçbir zaman mağdur etmeyecek düzeyde yüksek potansiyel verimlilikte ürünlere sahibiz. Yani siz bizden bir ürünü aldınız diyelim, e, fakat iklim şartlarınız farklı. Yani her ortama uygun ürünümüz mevcuttur. Zaten e, Fransa ile işbirliği halinde çalıştığımız için biyoteknoloji laboratuvarlarımız gün geçtikçe artmakta. Agroiklim e, senaryolarını, e, ıslah kararlarına ve hibrit konumlarına göre de belirlemekteyiz.